Parlamış Tekstil BUGES 4 işlem oyununu sunar.
Herkese merhabalar. BUGES 4 işlem oyununun birinci turunun ikinci oyununu Uğur Karakaş ve Aydın Bozkurt'la birlikte oynayacağız. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Birinci masada Uğur Karakaş, ikinci masada Aydın Bozkurt var. Soracağınız bir şey yoksa hemen yarışmaya geçmek istiyorum arkadaşlar.
Geçebiliriz abi. Ben uygunum.
O zaman hemen sayılarımız gelmeye başlıyor. 2, 8, 2, 7, 5. Tek basamaklı sayıları tekrarlıyorum. 2, 8, 2, 7, 5, 50. Çift basamaklı sayı 50. Hedef sayıyı 331. Hedef sayımız 331. Başarılar. 10 saniye. Evet. Birinci masada Uğur Karakaş.
Abi ben 330 buldum eğer yanlış hesaplamadıysam burada.
Bir yaklaşık. Aydın sende var mı tam sonuç?
Yok abi.
O zaman Uğur Karakaş hemen işlemi yaptırmaya başlıyor. Evet Uğur.
50 çarpı 7 yaptım.
50 çarpı 7.
350.
Evet. 350.
350. Daha sonra 2 çarpı 2 4.
Evet.
Ama burada ben bulduğum sonucu ekledim. Sıkıntı oluyor mu? 4 çarpı 5 yaptım.
O tabii istediğin gibi yapabilirsin. Sonuç sıkıntı yok.
Tamam. 4 çarpı 4 çarpı 5 de 20 yapar.
Evet.
350 çarpı 350 eksi 20 330.
331 yaklaşık. Doğru cevap. Hemen Uğur Karakaş'a 9 puan ekliyoruz. Ve Uğur Karakaş'a 9 puan yazdık. Şimdi ikinci oyunumuzu oynayacağız. Birinci rakam 5, 7, 6, 5, 8, 70. 5, 7, 6, 5, 8, 70. Hedef sayıyı bakıyoruz hemen. 987. 10 saniye.
5 4 5 5 5 5 6 5 5
Süremiz doldu. Evet. Aydın, var mı tam sonuç ya da yaklaşık?
Yok abi.
Uğur,
Şu anda yok abi. Benim belli yaklaşık yok.
iki oyuncuya da
Ben söyle, ondan sonra söyleyemiyoruz değil mi? Abi.
yok, hayır. Cevap yok dediğin için ikinci bir hakkı veremiyoruz.
Tamam.
Bu oyunu puansız geçiyoruz arkadaşlar. Hemen üçüncü oyunda sayıları vermeye başlıyorum. 3, 6, 9, 9, 4, 30. 3, 6, 9, 9, 4, 30. Hedef sayıya bakıyoruz. 922 hedef sayımız. 10 saniye. Süremiz doldu arkadaşlar. Uğur,
Ben de yok abi. Bulamadım yine.
Aydın.
Yok abi.
Yine bir puansız geçen oyun etabı oldu. İki oyuncu da yaklaşık ve tam sonuca ulaşamadılar. Dördüncü oyuna geçiyoruz. Hemen bakalım sayılara. 8, 5, 8, 9, 9, 50. 8, 5, 8, 9, 9, 50. Hedef sayımız 779. 8, 5, 8, 9, 9, 50. Hedef sayı 779. 10 saniye.
Süremiz doldu. Evet Aydın.
Yok abi.
Uğur
Hedef yakın.
Yok abi, bende de yakın yok ya.
puansız geçen 3.
Çok acil.
oyun oldu.
Çok acele, çok aceleye geldi ya. Dördüncü oyunda abi. Son oyuna gireriz galiba.
Evet, son oyuna giriyoruz. Son oyuna girmeden önce puan durumunda Uğur KARAKAŞ 9, Aydın Bozkurt'un henüz puanı yok. Son oyunda bakalım neler olacak. İlk sayımız 7, 3, 6, 4, 4, 90. 7, 3, 6, 4, 4, 90. Hedef sayı 800. 7, 3, 6, 4, 4, 90. Hedef sayımız 800. 10 saniye. Evet, süremiz doldu arkadaşlar.
Yok abi.
Tam sonuç var mı?
Bende de yok abi ya.
İki oyuncuda da herhangi bir sonuç yok. Doğal olarak çözüm yapamayacağız ve yarışmanın 5. oyunuyla birlikte yarışmanın sonuna geldik ve kazanan Uğur Karakaş oldu. İlk soruda bir yaklaşık
Kardeşimi tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
cevapla
Teşekkür ederim.
9 puan aldı ve Aydın Bozkurt'u bu turda elemiş oldu. Uğur, bir üst turda başarılar diliyorum. Aydın, sana da teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim abi.
Sağ ol abi.
Söyleyeceğiniz söz yoksa kapatalım.
Yok abi, sağlıkla kalın.
Teşekkür ederiz abi. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sağ ol abi.
Parlamış Tekstil BUGES 4 işlem oyununu sundu.